Sese doğru.
Gelin çocuklar.
Gelin gençler, ne oynuyoruz oğlum?
Brain test.
Ne?
Brain test.
Birey, birey testi mi?
Brain.
Brain test. Beyin testi oynuyoruz. Bu arada sizlerden süper beğeni bekliyoruz. Yorum yazmayı da unutmayın. Brain test daha önce oynamıştık. Bir zeka oyunu. Bunun ikincisi çıktı. Diyor ki dedektif Behzat var diyor. İşte karşınızda Türkiye'nin en karizmatik dedektifi Behzat. Ona kötülerin alçakça planını ortaya çıkartmasına ve günü kurtarmasına yardım et. Bismillah. Behzat dedektif nerede? Ee, dedektif nerede? Bu mu? Bu değil. Gözlük? Değil. Dolabın içinde o zaman. Aa, dolabın içinde de yok. Aa, dedektif nerede? Şu üstte ne var? Aa! Aa evet dur, ne o? Dur ben çekeyim bir dakika. Gözlük mü o? Ha, gözlük burada. Bu ne? Bu da burada. Yay! Gözlük siyah olunca oldu. İşte burada dedektif Behzat geliyor diyor. Kötüler kaçacak delik arasın. Tamam. Yeni gelen bir paket var ama şüpheli görünüyor.
Ben yapabilir miyim lütfen?
Paket buymuş. Tamam, beraber yapalım. Burada bir kasa var. Ee, bu şüpheli görünüyormuş. Kasaya bir dokunalım. What? Kapattım. Yay! What? Çok iyi. Behzat'ın canına bir kast girişimi daha. Kötü adamlar ondan nefret ediyor diyor. Ve ödülümüz geliyor. kırk ampul ne bu? kırk tane hint mi aldı, kırk tane?
Evet.
Olabilir. Bu arada gördüğünüz gibi sevgili gençler, sevgili çocuklar, üzerimizde Tantuni Spor'umuzun iki bin yirmi iki bin yirmi bir formaları var. Egemen Kaan'ın üzerindeki de öyle. Arkanı dön bakayım oğlum. Bak on numara Egemen Kaan yazıyor. sesegel store nokta com'da satışta. sesegel store nokta com. Her yaşa her bedene uygun hem ev hem deplasman formalarımız var. Mutlaka ziyaret etmeyi unutmayın. sesegel store nokta com'da.
Ve bu büyük olan, bu küçük olan.
Evet, bu bir de deplasman formalarımız. Ev formaları, bak kedili falan, bak kedime.
Benimki de.
Ee, dil çıkarıyor.
Benimki de şey.
Nasıl yapıyor? Ee, ee. Şimdi Egemen Kaan devam etsin bakalım. Diyor ki seviye üçteyiz. Bazı ipuçları almak için paketi araştıralım. What? Aa, bir iki üç dört falan yazıyor altta. Paketi araştıralım. Nasıl yapacağız? O numaralar ne oradaki sıfır bir iki falan yazıyor ya. Onlar ne?
Aa.
Ha, paketi birleştirince üzerine numara çıkacak bence. Paketi birleştirmeye çalış. Yap bakalım.
Hmm, çok zormuş ya.
Bence çok zor değildir ya, kolaydır. Sen bunları yaparsın.
Aa, bak bir dokuz iki.
Evet evet ama işte o rakamları bir araya getir. Puzzle yapıyoruz, yapboz gibi. Şurası şurası gibi. Aa, evet oluyor gibi. Yes.
Nasıl yapıyorsun?
Ben yaparım oğlum. Şurada bir parça var. Çeviremiyorum. Aa, şurası mı? Yok, burası da değil.
Oraya bir parça gerekiyor.
Ee, dur şu parça şuraya geliyordur. Evet. Mi? Sanki ucu var gibi orada. Evet bence öyle. Sonra şu şuraya geliyordur. Bence oluyor bir şeyler. Bakayım. Bence oluyor gibi. Ee, şu şöyle. Mi?
Bir numaraya bir benzemiyor baksana.
Evet ya doğru söylüyorsun. Ha no dedi. No. Ee,
Ee, no şu sonudur. Başka numara var mı bir yerlerde? Ha o böyle o zaman. Tamam o zaman şu da şöyle. Aha! Tamam buldum buldum.
Bir yedi dokuz
bin yedi yüz iki. bir yedi dokuz iki bence. Şu da şöyle bir yedi dokuz iki bence dur.
bir
bir yedi dokuz iki. Yes! Yes! Çözdüm çak! Vay! Hem de hepsini yapmadan çözdüm yani. Sonraki ipucu bulmak için bu takip numarasını izleyebilirsin falan diyor. Sonraki dedik. No bin yedi yüz doksan ikiye gitmesi gerekiyormuş aracın. bin yedi yüz doksan iki. Hangisi olacak bin yedi yüz doksan iki? Dur bakayım.
ev
Dur. yetmiş sekiz yetmiş altı on yedi on bir on yedi on iki.
bir yedi dokuz iki bir yedi dokuz.
O zaman on yedi on iki bin yedi yüz doksan ikiye gitmesi lazım. E tamam o basit ama ben üç kağıt arıyorum işin içinde. Şu şu işte.
Bu.
Şu. Hı. Ah! Devam ediyor bu. Dur. Ya şu ağaçta bir şey mi var? Aa! Sağ taraftan dokuz aldım. Yay! Troll Quest gibi ya. Troll aslında birçok şey. Behzat artık evde. Korkun kötü adamlar. Ve seviye beş. Ev çoktan terk edilmiş. Allah kahretsin.
Bana ben alabilir miyim?
Birkaç ipucu toplayalım diyor. Evi darmaduman etmişler oğlum. Evi hırkız girmiş, hırkız.
Hırsız.
Hırkız hırkız.
Hırsız.
Hırkız.
Hırsız.
Hırsız kız. Hır...
Hayır.
Ne yapıyorsun sen şu anda? Pantolonla falan ne yapıyorsun?
<laughs>
Birkaç ipucu top... Aa silah bulduk. What? Yay. Tamam.
Daha var mı?
Demek ki vardır. O şeyi de kaldır bakalım. Ha, on, orada bir şey var gibi. Kitapların arkasında bir şey var gibi. Ayrılmıyor mu? Ayrıldı. Telefon. Yes. İki bir şey daha var o zaman. Şeyi, o arkadaki kitaplığı kaldır.
Kaldıramam. Çekmiyor.
E, çekmece var şeyde. Aa kimlik. Yes, ben de böyle daldım gidiyorum. Üçünü de bulduk. Ve hiçbir kötü adam Behzat'tan saklanamaz. Behzat çok zeki bir dedektif kendisi.
Sonraki
Halterciye yardım et. What?
bu bir reklam.
Ha, reklam mı bu? Kendi oyunun kendi reklamı çıktı. Ha reklammış o. Olamaz, bu bir tuzak. Burada bomba var. Hayır patladık. No. Olmadı.
O zaman kırmızı.
Burada bir tuzak var. Hayır bence başka bir tuzak var. Bu kadar kolay olamaz çünkü. Süreye dokun, süreye. Aa, orada arkada bir şey var. Arkada bir şey var. Dinamitin arkasında bir şey var. Hayır dinamitin arkasında bir şey var. Orada ittirsene yukarı. Solda bak. Solda üstte. Kıpırdıyor, bir şey oluyor. Dinamiti hareket ettir.
Hareket ettiremiyorum.
Ya orada bir şey var ya. Görüyorum ben, dur.
No, kesmedim. Aa, bunu da kes. Ay patladı. Ya dinamitin üstünde şurada bir şey var.
Hızlı yaparsan.
Bak şurada bir şey var.
Hızlı yapma.
Aha bak içeri girdi. Şimdi içeri girdi o. Ya o değil. Orada bir şey var, bir şey. Görüyor musun sen onu bak.
Hı hı.
Ha çıkarttım işte bu. yirmi otuz sıfır yirmi. Ne demek o? Birisini... Evet çıkart çıkart çıkart. Kaç kaç. yirmi otuz ne demek oğlum? Birisini yirmi ile otuz arası. Mavi yirmi ile otuz arası. Öbürünü de sıfır ile yirmi arası bence. Yes! Yes! Buldum! Bak mavi olanı yirmi ile otuzuncu saniye arası. Yes! Dedektif Egemen'den hiçbir şey kaçmaz. Birisi gerçekten Behzat dedektifi havaya uçurmak istiyorum. Ofise geri dönüp bu delilleri araştıralım. What? Ha. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Düdük gibi bir şey. Cep telefonu, cep cüzdan, silah, kimlik.
Hay telef. Tel.
Tamam, te telefon. Aa, dur o zaman şöyle yapalım. Bunu buna bulayalım. Parmak izi.
Aa.
Yes! Yes! Parmak izlerini aldık. Behzat'ın adli bir ekibe ihtiyacı yok. On parmağında on marifet diyor. Tüm ipuçları kel ve gözünde yara izi olan bir adamı işaret ediyor dedi. Kel ve gözünde yara izi olan bir işaret, birini işaret ediyor. Burada kimse yok ki. Bir tane abla var. Gözlüklü, yanında çocuk var. Bir tane... Aa bir şey söyleyeceğim. O gözlük takmış, bir şey gizliyor olabilir mi şu? Aa, aa! Aa Peru uçtu. Peru uçtu. Tamam kel buymuş. Tamam bırak onu. Aa, Peru uçtu. Gözlüğünü alalım. Aa onun da gözlüğü varmış. Şeyi varmış. Peru varmış. Ama gözünde yara izi varsa gözlük takarak engelliyordur. Gizliyordur onu. Gözündeki yara izini. Öyle gitmez o.
Şuna dokunacağız büyük ihtimalle. Gözünü nasıl çıkartacağız bunu? Aa, dur çanta. What? Hiçbir şey. Aa bir dakika, aklıma bir şey geldi. Bunu alabiliyor muyum? Yok. Şu ne? Peruk. Peruğu da alamıyorum.
Aa bu uçuyor yukarı. <laughs> Gitti gitti. Ekran dışına gönderiyorum Peru. Bak bak. Hop, uçtu gitti. Tamam bunu buraya bırakalım. Gözünde yara izi olan bir adama işaret ediyor diyor. Gözünde yara izi. Bu uyuyor ama. Şu abla da orada. Aa bunun gözünde bir şey var gibi. Ya şunu ben... Aa gözünü çıkarttım, yes. Buldum. Gördün mü? Gözünde yara izi var. Elbisen güzelmiş. Behzat dedektif öyle söylemiş. Seviye dokuz. Behzat adamı yakalamalı. E, tamam yakalasın. What? <gasps> Ne yapacaksın? Aa evet. O zaman dur hemen yeşil yapmamız lazım onu. Yes! Adamın önüne araba sürdük. Ve Behzat adamı yakaladı mı? Yakaladı mı Behzat? Behzat trafik kurallarını çok seviyor. Evet, yeşilde geçilir, kırmızıda durulur, sarıda hazır olunur. Behzat bu gazete parçasını adamda buldu ve gizli mesaj varmış oğlum. Canım bugün simit yemek istedi ama kuru kuru ayransız boğazıma takıldı. Ee?
Ayran mı? Yo, ayran sığar mı oraya? Sığar. Nasıl yapacağım?
Ya da dur bunu bir kıpırdatalım.
Aa!
Ne?
Evet. Aa bak büyük harfler var. S, E var. Büyük harfler. Canım bugün simit yemek istedi ama kuru kuru ayransız A boğazıma takıldı. T, yes. E, A, E, T, D, S. Ne olabilir bu? Tedaş. Tedaş. Sade. Saadet. Sedat. Sedat!
Sedat.
Dur. S. Yanlış yaptın. Dur dur bozdun.
Yapmaya çalışıyorum.
Evet. Dur şöyle. Dur yanlış yaptım. Setad yazdım. S. Dat. Gönder. Yes! Sedat çıktı. Sedatlara buradan selam olsun. Tamam da bu Sedat kim? Acaba bu Sedat kim? Ne zaman? Bir sonraki <laughs> videoda. Ben de çok merak ettim ya bu Sedat kim? Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Brain Test iki ücretsiz mobil bir oyundu. Egemen Kaan'la bu tip oyunları çok çok seviyoruz. Tekrar hatırlatıyorum. Tantuni Spor'umuzun bu yeni sezon formaları hem ev hem de deplasman olarak sesegel store nokta com sitemizde, bizim sitemiz satışta. Yakında atkılar olacak, anahtarlıklar olacak, şapkalar olacak. Sürpriz sürpriz ürünlerimiz de olacak gençler. Sizleri çok çok seviyoruz. Bakın burada bir video var. Bir şey mi diyecektin oğlum?
Evet.
Evet, nedir? Kendi oyunumuz mu olsun diyorsun?
Evet.
Tamam, ileride belki kendi oyunumuz olur ya. Bizim kendi oyunumuz olsa oynar mıydınız sevgili gençler, sevgili çocuklar? Yazın yorumlara. Sizi çok çok seviyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzleyebilirseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri. Kalp kalbin içinde. Nerede kalp?
Boing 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 boing.
Bak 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 bak.
Boing boing boing. Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.
<laughs> Sesegel Çocuk.